Ürünümüz bu şekilde. Şuradan açıyoruz. Şöyle. Evet. İçinden neler çıkacak bakalım. Sanırım bayağı bayağı bir şeyler var. Öncelikle şuradan başlayalım. Var. Kamera için. Kamera için. Tutacak. Şöyle kamera aparatları. Kamera aparatları çıkmaya devam ediyor. Muhtemelen bunun içinde vardır. Şunlar tam çözemedim ne olduğunu ama muhtemelen çift taraflı bant. Öyle söyleyeyim. Ama şöyle bir kamera. Asıl olaya geldik. Bu nedir? Evet. Bu yakaya tutturmak için şöyle. Bu mıknatıslı dedikleri kısım, kamerayı şuraya yapıştıracağız. Göğsümüze ya da başka bir bölgeye yapıştırmak istersek. Şarj kablosu ve en sonunda kameramız. 4K 1080p şöyle buradan şöyle bir şey. Gayet şık bir tasarımı var. Önceki dediğim olay da şu. Çok güzel yapışıyor ve güçlü bir şeye benziyor. Evet, test edip göreceğiz. Şimdiden güzel videolar çekmesini umut ederek videoyu sonlandırıyorum.